Sağ ol bebiş. Günün güzel geçsin. Sana bir şey diyeceğim.
Ne? Ne oldu?
Tutamayacağım içimde. Ben biraz sana aşık oluyorum.
Ama sen beni öptün.
Dilek?
Ah, Dilek de gelmiş. Canım. Ah. Bir şey oldu galiba. Ben bir gidip bakayım. Dilek. Canım benim, iyi misin sen?
İyiyim ya. İçeri girince birden kötü oldum ya.
Niye?
Bir Engin'in parfümden sıkmış. Böyle anılar manılar derken tuhaf hissettim tabii.
Of ya, gel buraya. Kıyamam ben sana. Allah belasını versin o koku hafızasının. İnsana düşmanı bile özletir. Tarık, bir iki saat izin mi alsan, dışarı çıksak, Dilek'le otursak ha?
Olmaz. Yok hayır, benim dersim var. Spor salonuna gideceğim.
Eve gitmem gerekiyor da. Çok acil iş var evde çünkü.
Günaydın.
Kız kim yaptı bunu sana söyle çabuk. Ay robot resmini falan çizebilir miyiz? Dur Esra'yı arıyorum ben.
Dilek Hanımcığım, böyle sabahtan damlayacağınızı bilseydim daha önceden kalkar hazırlanırdım.
Ha. Ha. İyi o zaman. Haklısın ya. Kusura bakma ben böyle haber vermeden geldim. Bunu da aldım. Gerisi sende kalsın.
Saçmalama, geç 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 otur. Küsmeye zaman değil.
Yok ya ne küseceğim de. Sen de haklısın tabii böyle haber vermeden geldim evine. Ama sana söylemek istediğim bir şey var. Yani benimle ilgili değil de bir arkadaşımla ilgili. O arkadaşımın bir problemi vardı. Dedim bunu Seray çözer. Yani onun için çok önemli. Arkadaşım için önemli o.
Ne yaptı Tarık Sönmez sana?
Ne yapacak? Yıllar önce yaptığının 10 katını yaptı.
Hadi geç geç kahvaltı edelim hem de konuşuruz. Nurgül! Nurgül! Ya bize portakal suyu hazırlar mısın? Ha?
Şey çay da demlesin ya.
Çay da demleyiver.
Şey vardı ya o kokuludan. Bergamotlu.
Ha, ondan hadi.
Kız kaçak mı alıyorsunuz? Çok güzel sizin çayınız.
Geç geç.
Kız vallahi çok kötü olmuşsun ha. Bembeyaz suratın Casper gibi.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.